Bugün sizlerle beraber günler sonra Clash of Clans çekiyoruz. Grrr. Küçük çirkin bir altar. İşte kral olarak değil. Bir haberim var. Güçlü kahramanlara ek bir bina inşa ettik. Hadi kahramanlar salonunu yerleştirelim. Lan kahramanlar salonu ne? AMK. E ben bunu köyümde şuraya yerleştirebilirim. Bekle. Lan konuşma. Kahramanlar dahil her şey burada. Minyon Prens derken bende Minyon Prens diye bir şey yok ki. Ne anlatıyorsun abi sen ya? Tamam tamam konuşma artık. Tamam sen ben konuşan şeye sok. Aa, Cookie. Seviyorum ha Cookie'yi ben. Arkadaşlar ben Cookie'yi seviyorum. Neyse. Şimdi öbür köye gidip hemen geliyorum arkadaşlar. Çünkü öbür köyde de ödüller var. Anlık olarak hiç ellemediğim inşaatçı üstüne geçiş yapmış bulunmaktayız. Ben bu arada bazı şeyleri yaptım. Saat kulesini çalıştırmayacağım çünkü neden olsun? Neden çalıştırayım? Yine eski videolarda kalite var. Bir şey yükseltmek gerekiyor. Yükseltelim. 2 güne yükselir. Şunları bir çalalım şuradan. Uy, çok şey verdi bu arada. Şunları bir çalalım. Bayağı elmas verir bunlar bize. Ne oluyor lan? Oğlum elmaslarım boşa gidiyor lan. Yapmayın oğlum.
Yapayım. Şunun başında bekleyeceğim bu arada. Neymiş lan? Hayalet bilmem nesi. Allah'ım ya. Şuna bakayım hızlı hızlı. 5, 4, 3, 2, 1. Bu ne ya? Ay! Clash yeni vardı. Dur bakayım, başında beklerim ben. Birazdan bekleyeceğim onun başında. Şuraya bakayım, o zamana kadar hazır olur. Hazırlar tamam. Ödüller kardeşim. Hadi. O, la. Bu neydi ya? Lan. Oyuna bir şey oldu az önce. Ama neyse. Yeni bir şeyler arıyoruz. Boş boş yapacak seviyede. Şunu yükseltebilirim ama niye yükselteyim? Aa, bu arada yeni belediye geldi mi? Ben en son 16'yı biliyorum. Vallahi gelmiş. Adalet dağıtma zamanı. Bir de buna bakayım. Doğanın gücünü serbest bırak. Ya adalet dağıtma zamanı ne ya? Bir maceranın başlangıcı mıydı bu? Temel bilgileri öğrenme zamanı. Klanını geliştirmene. Gökyüzünüzle lan büyü olmadan olmaz. Sağlığını kontrol etmeyi ihmal etme. Kara büyü. <clears throat> Kara işlerini halleder. Daha çok kafatası, daha çok beceri, daha çok eğlence. Alev alev. Ya bunlar ne ya? Lan. Neyse. Lan lan. Neyse maça girelim. Allah dükkana girelim. Oyunu unutmuşum bu arada. Bunu hiç görmedim ha. Bununla bir doğru oynayayım bakayım.
Goblin'i yere indirmeyeceğim. Dikkat olur. Yanlış oldu bakmam biraz ama. Benim köyüm akşamam lazım ya. Hadi yaparsınız. Hadi. Abi yeniyoruz, yeniyoruz. Ama şu barbar kral duvarlardan atlıyoruz var ya. Yapamadık. 150 tane şey geldi. Dönem bilmem ne. Clash of Clans'a puanlar. Sonra veririm daha sonra. <laughs> Ne ya? Bir şey alacak değilim şu an galiba. Şunu bir yükselteyim abi. Çok düşük seviyeler ya. Arkadaşlar sürekli köyüme sövmüşsünüz bayağı. Lan abi ne yapayım? Zamanında çok kötü biliyordum ben bu oyunu. Oynayamıyordum. Şimdi zararlarına katlanıyorum. Öyle belediye binası manyağı olursam böyle olur tabii. Köy şu an böyle çok düşük. Duvarları acil 11 mi 12 mi ne seviyeye yükseltmemiz lazım. Bu videoda her şeyi yavaş yavaş yükselterek, bak çok düşük kalmış. Her şeyi yavaş yavaş yükselterek bitireceğim. Yükselecek bir şey var mı? Seni yükseltelim. Senin altınları alalım ama yükseltmeden. Seni yükseltelim. Tamam arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar olsun. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Ve bay bay.